Zehirli'yi öldüreyim be.
Öldür. Aynen.
Liderliğini de ilan etti burada.
Şunu öldüreyim bakayım.
Ne attı?
Kararlılık. Bunu alayım ben ya. Mızrak şimdi hızlı yenilensin. Enerji.
Harika. Bize mi triggerlandı o? Yok artık.
Yok yok.
Oo, yok.
İmkansız. Adam var, adam var.
Yakın lan, çok yakın, hemen şunun dibi.
Hani direkt 5 metre 5 metre abi hemen önümüz ya.
Helal.
Öldürdüm birini.
Vurdum abi.
Ben de vurdum onu.
Can az. Ben de vurdum bir daha öldü tamam.
Öldü.
3 mü yedi o cidden ya? Oynuyorum seninle.
Pompalı varmış bunda bak.
Diğer ilki nerede? Ölüsü.
On direkt şurada bir yerde vurdum ya. Ha burada burada.
Siz lootlayın. Bende akbaba var.
Bana da var abi, lootlayabilirsiniz. Ben bakayım etrafa.
Tamam ben lootluyorum o zaman. Direkt yakalım bunları ya. Yanıcı falan bulup.
Abi lootlayalım.
O şey var bunda. Dolç almak isteyen varsa.
Bunlar iki mi şimdi?
Alın ya siz.
Dolç diğeri göremedim.
Ha.
Yukarıda falan mı?
İkili varmış ama.
Ha. Diğerini gören var mı ya?
Yok.
Yukarıda galiba diyeceğim. Orada da yok. Şimdi kafa yiyeceğim silaha bakarken.
Sadece bunlar
Mesela yanıcı arıyorum burada. Biri boss kesiyor.
Yani dili yok. Oyunda Almanlarla tanışıyor.
Almıştım birisi.
Ve hep Almanlarla oyun oynuyor.
Ben direkt içeri dalayım ya.
Arkandan gelirim. Bende de bıçak var. Kapı açık bu arada. Dikkat et, kapı açık. Bekliyor olabilir orada. Al bıçağı çektim ben. Giriyorsan.
Gireyim mi?
Arkandayım. Gelirsen gireceğim direkt.
Gireyim amına koyarım lan.
Lan!
Kapıyı kapattı lan. Ulan! Aynen adam balyoz öldürdü. Senin ben ananı avradını sikeyim. Birini yatırdı örümcek vurdu hasarı.
Abi trade attık. Birebirsin büyük ihtimal.
Yardım.
Aklımı kaybettim.
Necro varsa beni kaldırabilirsin.
Sana nasıl geldi acaba? Abi senin diğer tarafta da şey yok mu ya?
<laughs> Oğlum ben var ya.
Pompalı.
Ben safety'yim abi.
Kaldırdı arkadaşını.
Ben vallahi oynamayacağım bu oyunu ya.
Benim üzerimde diğer arkadaşı var, onu kaldırıyor.
Eşşoğlu eşek.
Çok iyi bu.
Helalsin be abi, ne yapıyorsun sen be?
Yatın aşağı.
Helal.
Hey.
Helal.
Bugün ilk defa yüzüm güldü anasını satayım. Sabahtan beri öyle böyle duruyordum.
O beni öldüren kahpe çocuğu nerede balyozlu?
<laughs> Köşeye mi pusmuş?
Bunu bulacağım. Ya olay ne biliyor musun? Adamın beni öldürmesi değil. Adamın üstüne tam koşacakken, bak tam koşacakken böyle koşuyorum. Örümcek bana zehir attı. Bütün görüşümü kapattı.
Burada adam var ölü.
Abi bir şey diyeceğim. Peki o kapıyı kapatan kim?
Temel abi galiba.
Yok yok.
Ben kapıyı. Ben kapı kapatmadım.
İkimiz vardık ya orada. Adam kapatıp kaçtı herhalde değil mi anında?
Şuradaki kapıyı mı diyorsun?
Yok, tahta kapıyı biz girerken.
Yok. Ben sonradan girdim hatta.
Ben yağmatıyorum onu biraz seride.
Yok ya, kimse yok büyük ihtimal. Ben o yayından gelen sesi fake'ini aldım. <laughs>
<laughs>